Hadi Eymen, bir kere bize kaymak ister misin oradan? Kay bir. Kay oğlum. Çık oraya. Çık oraya. Oğlumun parkı. Kay şimdi oğlum.
Parkı.
Hı hı. Kay bakalım. Kay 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 kay. Aferin benim oğluma.
Parkı.
Evet, bir daha çık. Bir daha çık. Merdivenlerden çık oğlum. Çık. Aferin oğluma. Hadi çık. Çık şimdi.
De.
Evet, şimdi balon yapacağız. Bir daha kay. Bir daha kay. Ay.
Anne parkı.
Evet, Eymen'in parkı. Kay bakalım, kay bakalım. Aferin benim kız.
Parkı.
Evet. Kimin parkı bu?
Ben parkı.
Kimin parkı?
Parkı.
Tamam, bu park kimin?
Ben
Eymen'in.
Eymen'in parkı.
Evet.
Dedim.
Eymen'in parkı.
Parkı. Parkı.